Kış aylarının vazgeçilmezi tarhana yapımı için hazırlıklar başladı. Tarhanalık biberler pazar tezgahlarında yerini aldı. Geçtiğimiz yıl kilosu 3 lira olan tarhana biberi bu yıl zamlanarak 4 liradan tezgaha çıktı. Özellikle kış aylarında sofraların vazgeçilmez çorbalarından şifa kaynağı olan tarhananın ana maddesi olan kapya biberi, diğer kışlık hazırlıklar için de en çok tercih edilen biberler arasında yer alıyor.
Bak karpuz var 10 lira. Abla seçiyor. 10 lira tane.
Edirne Pazarcılar, Seyyar Satıcılar ve Manavlar Odası Başkanı Şeref Hasır, tarhana ve salçalı kırmızı biberlerin Karaağaç ve Yıldırım'da yetiştirilen yerli ürünler olduğunu söyleyerek bugünlerde pazarda en çok satışı yapılan ürünler arasında yer aldığını kaydetti.
Biberin kilosu şu anda 4 lira satıyoruz. Geçen seneler 3 lira satıyorduk. Bu sene 4 lira satıyoruz ama biberlerimiz çok güzel. Tarladan geliyor, bahçeden.
Yerli biber mi peki?
Biberler yerli, Yıldırım'dan, Karaağaç'tan, 9 Öykü, Kırklareli 9 Öykü köyünden çoğunlukla buraya geliyor biberimiz. Biberler etli renkli, çok güzel, çok düzgün. İnşallah bu haftadan sonra daha da fiyatı düşecek biraz. Düşmesini bekliyoruz. Çoğalınca biber tarlalarda, pazarda da fiyatı düşüyor. Vatandaşlar şu anda en çok salça, tarhana yapmak için biber ve domatese ilgi gösteriyorlar. En çok satılan da pazarda o iki çeşit domates ve biber.
Pazarda kışlık hazırlıklar için kırmızı biber alan vatandaşlarsa kilosu 4 lira olan biberin pahalı olduğunu söylediler.
Kilosunu nasıl buluyorsunuz? Pahalı mı sizce?
Vallahi kimi pahalı, kimi ucuz. 4 lira. Tarhana, salça.
Mevsimi artık değil mi?
Mevsimi kız, mevsimi. Kendime kadar alacağım. Yani turşuluk, salçalık.